Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam bir iftar yemeği tarifi olan sofrada kapış kapış biten inanılmaz nefis bir yemek tarifi hazırlıyoruz. Sen de bu kolay yemek tarifini mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder. Tarifimize krep hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için karıştırma kabının içerisindeki iki yumurtanın üzerinden iki su bardağı süt ekliyorum. bir yemek kaşığı ayçiçek yağı ve bir çay kaşığı da tuzu ekledikten sonra sıvı malzemeleri bir çırpma teliyle iyice karıştırıyorum. Ardından içerisine iki seferde olacak şekilde toplamda bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Unun bir kısmını ekledikten sonra çırpma teliyle topak kalmayacak şekilde iyice çırpıyorum. Ve ardından kalan unu da içerisine ekleyip yine aynı şekilde krep hamurunu da topak kalmayacak şekilde iyice çırparak hazırlıyorum. Dilerseniz bu aşamada blenderdan geçirerek hızlıca krep hamurunu pürüzsüz bir hale de getirebilirsiniz. Krepleri pişirmek için yirmi altı santimlik bir yanmaz yapışmaz tava kullanıyorum. Tavayı orta ateşte biraz ısıttıktan sonra içerisine fırça yardımıyla ayçiçek yağı sürdüm. Ve hazırlamış olduğum krep hamurundan bir kepçe alıp hemen tavanın içerisine tam orta noktasından döküp yayılmasını sağlıyorum. Güzelce piştikten sonra ikinci yüzeyini de çevirip iki yüzeyi de istediğim, e, kıvama gelinceye kadar pişirip krepleri tek tek tabağın içerisine alıyorum. Krepleri her seferinde pişirmeden önce mutlaka tavayı yağlıyorum. Yanmaz yapışmaz bir tava olsa da yapışma riskini göze alamıyorum çünkü ben. Siz de bu şekilde krepleri tek tek pişirerek hazırlayabilirsiniz. Verdiğim bu ölçülerle bu ölçüde bir tava kullanırsanız şayet dokuz tane krep çıkıyor. Yani ortalama sekiz dokuz krep için ideal bir ölçü. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Krepleri artık pişirdik. Hazır, tamamı hazır olduktan sonra sıra geldi krepli tavuk sarmanın tavuklu iç harcını hazırlamaya. Bunun için bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra tavanın içerisine yaklaşık altı yüz gram kemiksiz tavuk butunu ekliyorum. Ve tavuklar kendi suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar ara ara karıştırarak pişiriyorum. Tavuklar güzelce pişti, tamamen suyunu çekti. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şimdi tavuklu iç harcın diğer malzemelerini ekleyeceğim. Bunun için bir tane soğan, iki diş sarımsak, bir havuç, bir kırmızı kapya biber ekliyorum. Küçükçe doğramış olduğum bu sebzeleri de tavukla birlikte güzelce karıştırıyorum ve sebzeler yumuşayıncaya kadar daha kapağını kapatıp pişiriyorum.
Sebzeler yumuşadıktan sonra şöyle silme olacak şekilde bir yemek kaşığı salça ekliyorum ve salçanın güzel kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçasını güzelce kavurduktan sonra bu tavuklu iç harcın benim için olmazsa olmazı mantarlarını ekliyorum. Mantarları da güzelce karıştırıyorum ve mantarlar kendi suyunu salıp sonrasında suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyoruz. Tavuklu mantarlı iç harç krep sarmaya inanılmaz yakışıyor. Kesinlikle bu iç harç ile denemelisiniz diyorum. Tek başına bile o kadar lezzetli bir iç harç oluyor ki yani böyle tavukları krebe sarmadan direkt yiyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Baharat olarak ise bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kadar da karabiber atıyorum. Ve bunları da güzelce karıştırdıktan sonra krepli tavuk sarmanın tavuklu iç harcı artık hazır oluyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz iştah açıcı bir iç harç oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle bu şekilde deneyin. Şimdi sıra geldi hazırlamış olduğumuz bu iki güzelliği birleştirmeye. Krepleri hemen şöyle tezgaha tek tek açıyorum. Ardından hazırlamış olduğumuz mantarlı tavuklu iç harcı kreplerin içerisine böyle iki yemek kaşığı dolusu olacak şekilde koyuyorum. Sonrasında kreplerin karşılıklı iki kenarını birleştirip ardından kalan iki kenarını da bu şekilde kapatıyorum ve krepli tavuk bohça artık hazır oluyor. Böyle kare şeklinde hazırladım ben. Dilerseniz böyle daha dikdörtgen gibi börek şeklinde de sarabilirsiniz. Buradaki şekil verme aşaması sizin istediğinize kalmış. Hemen tavuklu krep bohçaların hepsini bu şekilde hızlıca kapatarak hazırlıyorum. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu tavuklu krep bohçaları dikdörtgen borcamın içerisine tek tek alıyorum. Eğer hazırlamış olduğum bu tavuklu krep sarma tarifini buraya kadar izlediyseniz mutlaka kanala abone olun. Ayrıca beni nerelerden izliyorsunuz onu da yorumlara yazın lütfen. Şimdi sıra geldi beşamel sosunu hazırlamaya. Bunun için iki yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra iki yemek kaşığı un ekliyorum içerisine. Ve unun çiğ kokusu çıkıncaya kadar yaklaşık bir dört beş dakika sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unu güzelce kavurduktan sonra şimdi içerisine üç yüz elli milim süt ekliyorum. Yani bir buçuk su bardağından birazcık daha fazla bir süt kullandım. Sütü ekledikten sonra hemen hızlıca çırpma teliyle karıştırarak unda topak kalmamasını sağlıyorum ve beşamel sosu kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Sos kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar karabiber ve benim için beşamel sosun olmazsa olmazı biraz da muskat rendesi ekliyorum. Muskat gerçekten beşamel sosa çok yakışıyor. Baharatlarını da karıştırdıktan sonra beşamel sos da artık hazır. Şimdi hemen hazırlamış olduğumuz beşamel sosu hiç vakit kaybetmeden krep sarmaların üzerine kaşık kaşık yayalım.
Bu tarifi iftar için hazırlarken krepleri bu şekilde hazırlayıp fırına vermeden önce son saatlerde beşamelini hazırlayıp fırınlayabilirsiniz. Krepleri hazırladıktan sonra birkaç saate kadar dayanır, hiçbir şey olmaz. Hatta bir gün önceden hazırlarsanız da buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir problem olmayacaktır. Buna emin olabilirsiniz. İftardan önce beşamelini hazırlayıp üzerine kaşar peynirini döküp sonrasında hemen fırınlayıp sıcak sıcak iftara servis edebilirsiniz. Üzerinden de bolca böyle kaşar peyniri rendesi serpiyorum ve hazırlamış olduğum bu beşamelli krep bohçaları hemen önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırının böyle üst rafına yakın olacak şekilde yerleştiriyorum. Kaşar peyniri eriyip güzelce kızarıncaya kadar fırında tutmanız yeterli olacak. Sonrasında fırından çıkarıp servis edebilirsiniz. Eğer iftara ne pişirsem diye düşünüyorsanız, böyle özellikle porsiyonluk iftar yemekleri tarifleri arıyorsanız kurtarıcınız olacak tam bir Ramazan yemeği tarifi olan tavuklu krep bohça tarifini tamamlamış olduk. Şahane lezzetli bir tarif oluyor. Tam bir misafir yemeği tarifi. Yanına da böyle çorbası, salatası, eğer isterseniz belki pilav ya da patates püresi gibi bir şey de ekleyerek servis edebilirsiniz. Hemen şöyle içini kesip yakından da göstermek istiyorum. İçinde muhteşem lezzetli mantarlı tavuklu iç harcı, dışında yumuşacık krebi ve üzerinde beşamel sosu ile şahane bir ana yemek tarifi oldu. Eğer hazırlamış olduğum bu krep bohça tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenin. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşın. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.